Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz üstü nar gibi kızarmış, içi yumuşacık puf puf revani tarifini paylaşacağım. Gerçekten bu tarife bayılacaksınız. Revaniniz çok güzel bir şekilde vereceğim püf noktalarıyla kabaracak ve şerbetini çok güzel çekmiş olacak. Öncelikle tencereme 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı suyumu ekliyorum. Revanimin şerbetini hazırlayacağım. Şimdi şerbeti yaparken şerbetimiz kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Bir 15 dakika daha kadar kaynatıyoruz. Bu revaninin şerbetinin koyu olması gerekiyor. Bu önemli bir püf nokta. Yoksa cıvık oluyor. Şerbeti çektikten sonra hoş bir görüntü olmuyor. Tadı da hoş olmuyor. İçine bir dilim limonumu da ekliyorum. Revanimizin şerbeti kaynarken biz şimdi iç harcını hazırlayalım. 4 yumurta ve çeyrek çay bardağı şekeri ekliyorum. Bir paket de vanilin koyacağım. Şimdi bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Bu çırpma aşaması çok önemli. Kekli tatlılarda, böyle kek tarzı şeylerde yumurtamız beyaz olana kadar, köpük köpük olana kadar güzelce çırpmamız gerekiyor. Ne kadar iyi çırparsak o kadar kabarık olur kekimiz pişerken. Güzelce çırptım, bakın beyazlaştı, o sarılık gitti, köpük köpük oldu. Şimdi içine bir çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Ardından bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Ve içerisine bir su bardağı irmik ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Rendenin ince tarafıyla rendelediğim portakal kabuğumu ekliyorum. Yarım portakal ekledim. Bu portakal kabuğu hem güzel bir tat hem de güzel bir koku verecek.
Şimdi karıştırma işlemimiz bitti. 1,5 su bardağı unu ve 1 paket kabartma tozunu elekten geçirerek döküyorum. Bu da önemli. Elekten geçirin her zaman. Bir spatula yardımıyla şöyle birkaç tur çevireceğim. Çok fazla karıştırmayacağım çünkü hava kabarcıklarının gitmesini, kaybolmasını istemiyorum. Karıştırdık. Kare borcama dökeceğim ben. Klasik kare bir borcama döküyorum. 180 derece alt üst açık fırında 30 dakika kadar pişiriyorum. Fakat siz yine dikkat edin, tetikte olun. Yakmayalım çünkü her fırının derecesi farklı olabilir. Şimdi şerbetini soğuttum. Şerbet soğuk, kek ılık olacak. Tekrar diyorum, şerbet soğuk, kek ılık olması gerekiyor. Şerbetimi döktüm. 2 saat kadar dinlendiriyorum. Şerbetini çekti. 2 saat kadar dinlendirdim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Bu tarife gerçekten bayılacaksınız. Üzerine Hindistan cevizi döktüm. Siz fıstık da dökebilirsiniz, ceviz de dökebilirsiniz. Dilediğiniz malzemeyle servis edebilirsiniz. Afiyet olsun efendim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.